I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through.
Oğlum buraya da yapılabilir aslında ha. Su var mı aşağıda? Vallahi su da var ha.
Ben tek başıma buralardan geldim.
Gelsene buraya.
Ha
Çok
Hakikaten güzel.
burası mı?
güzel değil mi? Çok güzel değil mi burası?
Ha, yılan.
Tam yeri ha.
Hani bakayım.
Bak. Tam bizim için ayırmışlar sanki.
Hani neredesin? Ha.
Buradayım ya, yukarıdayım.
Neden? Şu hayvanların hepsini kesmemiz lazım.
Yap hakikaten yok.
Çok sesi.
Hı.
Ha burayı mı diyor?
He. Burayı şimdi keşfettim.
Olur. Suyu nasıl getireceğiz?
Bak aşağıda su var.
Oraya kadar ineceğiz diyorsun ha. Tamam yapalım buraya.
Bence güzel. Tam yeri. Tamam. O zaman ne yapacaktık?
Herkes.
Nasıl yapıyor? Kitaba bakıyorum. Baba o zaman şimdi depo diyor. Çamur konusu. Çerçeve, bambu çerçeve.
Neredeyiz şu an?
Bambu da var.
50, 51, 25.
Ahşap kapı. Yan kapı. Bambu yapmayacağız o zaman değil mi?
Kapı mı? Fark etmez.
Bambu var mı ki bambu ağacı burada?
Önce bir su şeyi koyalım.
Yok. Tamam sen öyle bir koy ki ortaya şey yapalım.
Ben suyu ayarlıyorum kanka. Bambu.
Ama balkon falan da yapılabiliyor ha. Amına koyayım. O zaman bambu değil normal çerçeve koyuyorum.
Kolektör.
Tam böyle ortalıyorum.
Ya bu iş çok küçük olmaz mı abi bu yer bence?
Hayır abi böyle gelelim. Nasıl böyle iyi mi kanka yeri? Ne?
Ha?
Bak arkana.
Bu ne? Şu an çardak mı?
Aha. Çerçeve.
Tamam olur.
Tam ne istiyor bu?
Yok tamam.
Kütük. Gel de kütük.
Gel kanka sana balta vereyim. Gel buraya. Sadece ıstırtma kendini. Al o baltayla ayarla. Sopa diyor. Uzun sopa düşerse bana versene.
Abi,
Kütükleri sen al. Sopayı da bana ver.
abi ne yapabilirsiniz biliyor musunuz? Etrafı yıkıp daha da büyütebilirsiniz evinizi.
Öyle yaparız ya zaten. Bir yerden sonra
Zaten adam otomatikman ağaç çıkartmaz ki burada çıkartırsa bozuk olur. Oo, e,
Takip için teşekkürler. Ben kirliyim biraz. Aşağıda gidip yıkanırız da. Uzun uzun şey var mı yine?
olması lazım.
Güzel. Bir tane daha şey kesmen lazım.
Büyük ağaçlar devrilmiyor mu?
Bana iki tane uzun sopa lazım ya.
Uzun sopa burada yok mu? Aa, var burada bir tane, gel. Aldım ben. Kütük falan var.
Hı.
Bunları alsana.
At onu. Ya da onu şeye koyalım.
Aşağıda kütük var.
Su şeyisini toplamaya koyalım da su toplasın.
Tamam.
Yorulmadan yatak da yapalım. Kanka basit yataklar da var küçücük ya. Büyük yapmaya gerek yok bence yatak için. Sence?
Aynen.
Fark etmiyor ya.
Ya şu kütüğü ne yapacağız? Bu kadar kütüğü ben getirdim.
Onu uzun sopa yapıyorsun ya kırıp.
Atayım buraya.
Kırıp uzun sopa yapabiliyorsun. O yüzden.
Öyle mi?
Tabii.
Hani normal sopa oldu bu.
Nasıl ya? İşte mi dedin sen?
Aha. Kıracak mıyız?
Vuramıyoruz mu? Vuramıyorum. Niye?
Çünkü senin orada değil kanka.
Ha işte bak uzun sopa. <laughs> Amına koyayım sabahtan beni nereye vuruyorum ben?
Ben yere mi oturuyor? Ben ayakta mıyım?
Yok.
Aa, benim çantam dolmuş kanka, dur.
Ayaktasın. Çantan dolu aynen. Dur
Tamam. Şey.
Aynen bu işlere bu baskın.
Halatın var mı bir tane?
bakayım.
Bir tane halatın var mı Yusuf?
Yok. Yok. Ama aldım şu an.
Burada varmış, dur alayım.
Şu an var.
Aldım aldım. Şimdi bunlardan olacak.
O ağaca kilit yapalım.
Ha, muz yaprağı diyor. Dur bakayım.
Kafamız çarpmaz değil mi bu?
Normal sopa verdi. Amına koyayım. Oh oh oh.
Tarafa da bir şeyler ekeriz.
Oh bir sürü oldu.
Ne oldu?
Uzun sopa.
<laughs>
Muz var mı etrafta yine? He, var.
Abi dikkat et, orada ayı var. Domuz mu ayı mı belli değil.
Hadi kardeşim ya, ölür şimdi. Bak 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 nefeslere mi?
Çerçeve, o çerçeve vardı abi.
Sadece çerçevesi aynen o.
Dam yapacak mısın?
Tamam. Ben tencereyi bunun altına koyuyorum Yusuf.
Koy kanki. Dolsun o suyumuz hazır olsun.
Tamam, bu bize su toplar buradan.
Yatak koysana yatağını şimdi nasıl yapacağız acaba?
Tertemiz.
Bak bunu böyle yaptım tamam.
Yapacağım ben şimdi sana yatak.
Dur ben bunun çatısını yapayım şimdi.
Falan.
Bir dakika. Kapı. Çerçeveyi hazırladık. Duvar. Normal duvar koyalım o zaman.
Bence ateş koyalım kanka.
Niye duvar koyamıyoruz? Çerçeveye.
Duvar koyulmuyordur oraya ya.
Evet, gerekiyor.
O koyuluyor mu?
Çerçeve mi? Bina çerçevesi gerekiyor.
Açık ateş.
Aa yok, bina çerçevemiz olmamış çünkü. Niye? Bunlar ip, halat lazım.
İlk kere
Tabii Yusuf halatsız olur mu? Manyak mısın oğlum? Ne zaman halatsız ev yaptıklarını gördün? Değil mi?
Demirci ocak diyor kanka bak. Neyse dur.
Heh, tamam.
oldu.
Şimdi koyabiliriz.
Şimdi ben yatak bir tane koyayım. İki tane mi
Uyuma uyuma
Aa!
koyalım yatak?
uyuma.
Uyudun.
Yanlışlıkla uyudum. Aa, sülük var.
Yılan sesi geliyor buradan kanka dur. Yılan değilmiş tamam. İyi misin?
Bitti abi.
Sülük var mı? Baksana ya. Ha, gitti mi?
Bitti bitti.
Bakıyorum.
Tamam, yokmuş.
Saatin sıkıntıydı.
Tamam dur ben yatağa bakayım ya.
Tamam.
Yatak nereden yapılıyor acaba?
Orayı uzatırsın, oraya koyma.
Nasıl uzatacağız ya?
Bu tarafta üçlü
Şuralara gittik.
Bir tane daha buradan atalım değil mi?
atalım. Aynen. Bir de onun yanına atalım.
Aa, mantıklı diyorsun lan sen var ya Yiğit.
Hah.
Sonra 3 tane öne atalım. 3 tane daha öne atarsak güzel bir balkon ev yaparız.
Çerçeve. Ama olmuyor çünkü
Tamam.
yok, eline dikkat et de.
Olmadı. Evet.
Niye olmuyor?
Çünkü şu ağaç var. Bu sefer de alırım.
Bu ağaçlardan değildir be.
Bence şu
Ha,
Şurada.
kamyonun
bitkileri kes diyor.
Bunu nasıl iptal edebiliyoruz?
Şu.
Tamam. Normal bundan yapayım.
aynı anda 2 tane alamıyor musun? 4 tane alabiliyorsun bence.
Alabiliyor mu?
Şimdi bak burada şey vardı.
Oha, ben bunu yeni öğrendim lan.
Neyi?
Oha, üst üste palmiye almayı yeni öğrendim.
Gördün mü?
Nasıl alınıyor?
Üst üste <laughs> basıyorsun alıyorsun kanka.
6 tane alabiliyorsun.
6 tane falan alıyorsun eline palmiye yapraklarını.
Kahretmesin ben de yeni öğrendim.
Şimdi
Ben de tek tek alıyordum. Yiğit öğretti ha bak. <laughs>
Yiğit gitmiş izlemiş. Kopya çekmiş.
İzledin mi?
vallahi izlemedim.
Ya izlemedim.
<laughs> Vallahi izlemedim diyor ya.
<laughs>
<clears throat> Yusuf ne yapıyorsun benim kafama bir şeyler.
Dur, sülüğün olması lazım. Senin üstünde sülük vardı.
Tamam o yatak.
Dur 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 dur. Heh, aldım tamam.
Tamam kanka bak şimdi.
Ha,
Ben yapalım.
Bu ne? İki tane yan yana mı koydun?
bir tane genişleteceğim. Dur dur dur. Sen dur sen rahatta kal. Ay oğlum.
Saksı koyayım, meyve ekeriz. Nasıl fikir?
Kanka yatak koy önce. Ha, koydun mu yatak?
Koydum koydum. Bir tane yeter, diğerini de koyarız birazdan.
Tamam çünkü benim enerjim azalmak üzere, ölmeyeyim.
Sen uyu istersen bir ha.
Ben de bakayım neler var yapıda. Tamam, yatağımızı koyduk. Ortak bambu kulübe diyor. Gerek yok.
Yani.
Tamam. Şimdi oldu bak. O zaman
Halatlar diyor.
Abi arkaya doğru 3 tane atalım ya da öne doğru 3 tane.
Stand bambu diyor. Tutucu diyor.
öne doğru atacağız da dur bir dakika. Acele etme. Tamam, bunları atamayız değil mi?
Aynen hiçbir şey yok.
Dur. Ben uyuyayım biraz.
Büyük saksı, küçük saksı.
Bir tane daha yatak yapın isterseniz.
Tahtayı nasıl yapacağız ya?
Tahta düşüyor muydu? Kütüğü mü işliyorduk? Nasıl oluyordu hatırlamıyorum ki.
İşliyorduk galiba ya. Evet. Ağaç kesiyorduk.
Ha. Kanka koymaya gerek... Aa, tahta nereden geliyordu ya? Dur bakayım. Üretten mi oluyor acaba? Tahta nasıl yapılıyor Yusuf? Bak.
Tahta mı?
Hı hı.
Bilmiyorum.
Şeyle şey yapmıyor muyorduk? Tevrovla.
Ne oluyor ya?
Kütük olabilir. Kütük ha, mantıklı. Dur deneyelim şimdi.
Alabilirsin bir tane ondan.
Bundan alamıyoruz Yiğit.
Vallahi alırsın, billahi alırsın. 6 tane değil de
Oğlum amına koyayım. Sina.
He.
Kütükleri de tek tek taşıyorduk ya biz.
He.
Onları da alabiliyor musun bu arada? <laughs> Lan ya oğlum sikeyim.
Kanka tahta lazım ki şey yapalım ya.
onu atamazsın.
Aa, tamam değil. Kütük koymam lazım.
Koyman lazım.
Nasıl yapacağız ama onu?
Dur. Neyi? Tahtayı mı? Bir baksana internetten 2 dakika. Nerede lan bizim şeyler?
Bir de ne olur ne olmaz matara yapayım.
Bence ilk ne yapalım biliyor musun abi? Tahta toplamadan önce bütün ağaçları devirelim, tamam mı? Daha kolay olur.
Dur onu yaparız dur. Bunu...
Kütük de bayağı bir alabilir. Aa bak tahta.
Ha bak tahta çıktı kanka. Kütükten çıkıyor gel.
Şey vurunca.
Tamam.
Kütüğe vurunca çıkıyor.
İki tane var mı? İki tane.
Bir tane var.
Tamam kanka ben gelmiyorum. Ben acıktım. Ama yemeğim var çantamda, dur.
Uyu sen.
O taşı nasıl kaldıracağız biz?
Hı. İki tane varmış bu arada tahta.
Tamam şuraya eklesene.
Aldım.
Şurada bir saksı koydum. Buna bir şey olarak ekleyelim. Ya da ver bana, at yere ben ekleyeyim.
Dur bekle. Dur ekleyeceğim. Nerede? Al ben atayım sana yere.
Şurada ileride bak.
Aman nece atacağım? Atamıyorum ki.
Çekip atacaksın işte. Ya da buna E bas. Fark etmez.
Oraya gitsene hemen abi. Daha önünde gün.
FPS'im niye 30'a düştü benim?
Tam önümde de kütükler yok. Tahtalar yok.
Kanka
Atarsın hemen.
Tahta yok.
buraya E bas.
Tahta.
Çantandadır ya.
Çantamın neresinde? Balta.
Şeyde, ateş kısmındadır.
Ha, ateş kısmı doğru.
Sen buraya E bas ya direkt. Koysun.
Olabiliyordu değil mi öyle? Yiğit hep kafamı karıştırdın ha. Şerefsiz.
Bak saksı koydum bak. He, tohumun var mı yanında?
Yok.
Tütün ektim buraya kanka.
Oo. Tam keyifçi ev ha, yemin ediyorum.
Sulama diyor. Şey zehir için çok iyi geliyor ya.
He, he.
Ha burada bir de bandaj şeysi varmış.
Bakın zaten bir şey gösteriyor ya da bir şeye ihtiyacım var bu arada.
Tamam çok iyi.
Yemek yeriz.
Ne veriyordu? Karbonhidrat.
Hindistan cevizi eti ye.
Bir şey olmuyor diyor.
Ye. Ye. İç. Ye. Ye.
O mantar. Aa!
Tavus vücudu var.
Kurbağayı öldür. Acaba ne verecek abi?
Et verecek.
Suyu atsak mı acaba ya? Yaprağı. Buluruz zaten. Ya da işe yarar.
Kanka ben azıcık uyuyayım.
Uyu uyu. Aha.
Domuz domuz
Ne oldu, saldırıyor mu biri sana?
Evet. Yo, domuzmuş. Bu kesiliyor muydu?
Kesiliyor.
Aa, veriyor mu bir şey?
Herhalde.
Palmiye. Aha. Evet.
Ve palmiye ve tahta verdim. Evet.
Yağma az ama olsun, biraz su içerisi toparlar.
Abi sen boş boşuna böyle uğraşıyorsun ha.
Niye?
Gübre diyor. Gübreyi nasıl yapacağız?
Bir mantarı öldür. Sonra yap. Çok zorlanırsın.
Gübreyi şeyden yapıyoruz değil mi? Dışkı bulmamız lazım bizim. Bunlara çatı koyacak mısın kanka?
Koyacak.
Geliyor ses dışarıdan geliyor sandım ya.
Bu büyük ağaçlar kesilmiyor değil mi?
Sonra ben büyük
Kesiliyor ya.
Büyükler.
büyük saksı yapıyorum buraya kanka.
Nasıl olma kesilmesi lazım, saçmalık oldu. Bize diğer varlıklarla denesek abi. Evet.
Dur bakayım. Yok et. Tamam.
İşte arkadaşlar insanlar böyle ormanları böyle yok ediyorlar ve otel yapıyorlar. Biraz da duyar kasılıyor.
Keşke büyük ağaçlar da yok edilebilse abi.
Yani o zaman da bak bu olur herhalde, değil mi?
Evet ya, olması lazım yani. Yaklaşamadığımız için.
Yaklaşamıyorum ki. Olmuyor.
Diğer baltayı alsana.
Şu küçük şeyleri ne yapacağız? Niye bu kadar çok yer tutuyor ya? Heh. Çanta otomatik düzenleme nasıl oluyor? Kanka tahta bulursan bana ver.
Abi bir yerde yaptım.
Oğlum çok büyük. Biraz küçük başlasaydın yapardık yavaş yavaş ya.
Tahta 3 tane olması lazım.
<laughs>
<laughs> Biliyorum kanka, evimi hep yapmayı seviyorum. Aa, burada bir tane daha var.
Evet.
Alamamışım ki.
Tamam şimdi. Bir etrafı mı gezinsin? Bu ses, karnım ses bak açlıktan öleceğim.
Ateş koysana.
Şunu da ye.
Ateş koy. Ateş yakalım. Şey var bende. Ne var? Et var 2 tane.
Tam ateşi nereye koyayım? Çardağın içine mi koyayım?
Bir tane ufak bir şey yapalım. Dur halledeceğim şimdi, bekle bir dakika. Bir tane daha küçük lazım.
Bak burası da şeymiş kanka, bereketliymiş, meyve falan çıkıyor.
Yoruldum diyor. Ben de yoruldum. Ben bir uyuyorum.
Aha.
Bence bu yatakların şeye etkisi var ya. Mesela hani uyuyorsun, sülük uyandığında sülük mülük yapışıyor ya. Ya da böcek, ne bileyim.
Anlamıyorum ya, var mı?
Yatak iyi olursa bence o da iyi olabilir diye düşünüyorum.
Ayarlarız onu da şimdilik yani kayıt alalım diye şey.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Şimdilik kayıt alalım diye şey yaptık ya.
Ne yapıyorsunuz ya?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ne yapalım? Valo atıyoruz bizimkilerle.
İyi. O kız kim?
Buse miydi lan adı?
Turuncu.
Buse diye biri kanka. Profil resmindeki kız aynı kız bu arada. Güzel kız.
Turuncu. İyi, güzel.
Ne oluyor lan? Bak yayındayız sonra ifşa olduk. Böyle olduk, öyle olduk. Aralamayın bana.
Aa, neyse. Öyle. Sen kime kızdın Yusuf bugün?
İyi, güzel. Benden habersiz kimse bu Discord'da Sina dahil şey vermeyecek. Rol vermeyecek, haberiniz olsun.
Kime kızdın?
Emre'ye de söyle.
Emre'nin haberi var.
Kendine de rol mol isteme sakın.
İstemeyeyim tamam, kimsenin yazmasını istemem de.
Kimseye kızmadım kanka. Takılın siz keyfinize bakın.
Ha. Bir şey mi oldu?
Neden?
Neyi?
Keyfim öyle istiyor ya.
Su mu?
Ha.
Nereden yapıyor? Ha bu.
Değil mi sen evde
Bir şey mi yaptık acaba da?
Filtresi.
keyfimize diyecek var mı ya?
Yo.
Ya işte.
Benim canım be.
Bambu daha mı fazla topluyor?
Hmm.
Ne oldu? Ay! Ay! Uyudum yanlışlıkla. Ay! <laughs>
Manyak ya.
Tahta var ha burada yerde.
Tamam.
Neyse size iyi yayınlar o zaman. Hadi görüşürüz.
Sağ ol.
Thank you.
Hadi bay bay.
Görüşürüz.
Sen onu alabilir
Yoktu ki.
Var.
Hani nerede iyi? Yok ki.
Tahta mı?
Ha.
Kütük diyor kanka, taht istemiyor artık.
Var.
Küçük. Ay ya amına koyayım.
Tamam, bunu da yaptık.
Benim sarmaşık toplamam lazım.
Bu baltanın canı gidiyor mu? Onu acaba tamir falan edebiliyor muyuz?
Gidiyor. Bu örümcek işareti neydi kanka?
Bayılma.
Örümcek mi?
Ya örümcek ağı gibi bir işaret var.
Kanka o kirlisin demek ya o.
Ha.
Yağmur altında silinir ya.
Aslında temiz insanlar birader. <laughs>
Ben buraya bahçe yapıyorum kanka. Bir şeyler ekeriz.
Tamam.
Tüt tarlayı sür.
Şu ağaçları kazıyor musun yerdeki?
Bunları.
Hayda.
Herhalde.
Ne bozuyormuş lan bu.
Ne oldu lan öyle?
Ağacın gücü.
I need to rest.
Ne oldu ya? Bundan ekebiliyor muyuz? İşte diyelim. Tohum olmuyor mu ya bundan? He. Dutu.
Onlar yıkılır ama o.
Bunları bir deneyelim ya.
No, bad idea.
Normal baltayla dolaşsana mı?
Oo. Neyse tarlaya şey yok. O tarlayı öğrenmem lazım benim. Ben biraz uyuyayım.
İyi kanka.
Tahtayı da kırdım.
Hani uzun şey.
Yok başka. Tahtayı arıyorsan o altta kaldı. O.
Sopa var mı kanka?
Şu sopa üstünde var, atayım mı yere?
Heh. Bunları alalım. Ya kullanmıyorsan atsana bunu.
Ah gel buraya atayım hepsini.
Yok ama.
Dur hepsini atayım işte.
Oh.
Al.
Diğerlerini atma ya, bilmiyorum ya da at. Ya uzun sopa diyor ama.
Daha küçük cesedi var orada.
Daha zehirlenmesi yapıyormuş. Orada işte bakayım.
Bir tane vardı, o da gitti.
Dedim ha.
Ben orada.
Ateşe mekan yapıyorum o zaman. Nereye koyayım?
Olur.
Buraya koyayım mı?
Kanka orası bizim girişimiz olmasın mı?
Yatağın dibine. Üstüne buna bir üstüne şey koy, sönmesin.
Tamam dur şu halledeyim.
Şimdilik yemek falan yapalım.
Yıkabiliyoruz mu sonradan işte ben o yüzden diyorum.
Nasıl ya?
Yıkarız ya bir şey olmaz. Dur bakayım, bu tenekelere su doluyor.
Tamam şimdi
Yıkarız.
Tam dam.
palmiye dam. Niye yapamıyorum? Ha.
Muz ağacı dam daha iyi değil miydi?
Büyük muz ağacını nereden bulalım?
Hı, o da var doğru.
Tamam.
Burası şimdilik böyle olsun. Sonra
Değiştirebiliyoruz mu ki sonradan?
bilmiyorum ki. Olmadı kırarız kanka.
Okey.
Yere attım zaten.
Böyle küçük mü kalsın?
Nasıl yere attım bilmiyorum.
Neyse.
Heh,
Üstüne koydun mu şeyi?
Bak
Tamam. Burası bitti değil mi?
aynen.
yere at.
Hayır hayır yere atmıyor.
Ateşi yakayım ben o zaman.
Hı, hı. Bak arkanda işte. 6 tane vardı ya burada.
Bir tane kedi eti koydum.
Bir tane daha var orada hatta.
Kedi eti mi?
Hı-hı.
Kedi nereden buldun amına koyayım?
Demin şeyi vurduk ya.
Ha doğru.
3 tane lazım.
Var bol bol ya.
1, 2, Tam olarak şurada bir tane vardı. Bak bak şurada.
Ha, ha.
Üç. Bak.
Oh, I'm hungry.
Buralara bir şey yapabiliyoruz mu?
Hı hı. Ben az sopa var.
Var mı etin falan Yusuf?
Yok kanka. Susamışım.
Açlığın nasıl peki?
Açtım iyi ya. Sıkıntı yok. Yapmaz.
Abi üzerimizde bir şey var yani. Sülük var.
Alacağım onu.
Hala gitmedi bu arada. Hala var. Tamam git.
Karbonhidratla yağ eksik ya.
Şey var. Muz var üzerinde. Sina abiye versene abi.
Al muz al. Al attım yere.
Ceviz de verebilirsin
Tamam. Bunlar ne? Bozukları yok et ya direkt. Ama balta kırıldı mı diğer balta?
Yo.
Tamam, bir ağaç kırıp buraya kütük mü atsak?
Onu çok kullanmıyorum.
Burayı bir şey yapalım ya.
Ne yapacağım oraya?
Buraya saksı yapacağım kanka.
Dur. Tamam.
Depo.
Bir tane depo yapalım.
Ama bunu evin içine yapmayalım mı?
Ha, evin içine de yapılabilir aslında. Şuraya.
Evet, tam aynen tam önüne. Duvar engellemesin önünü.
Bir otomatik nasıl şey yapıyor ya? Dur ayarlardan bakayım.
Tüm sobalar sina abi böyle. Yeter.
Sırt çantasını düzenleme.
Al oradan bir tane şey ye. Et ye.
Düzenlesi mi? Benim Y mi çalışmıyor acaba?